Herkese selam gencolar, ben Elit. Bugün Free Fire'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bayağıdır video atamıyordum. Çünkü yeni short videoları atmaya başladım arkadaşlar. Kanalımda attığım short videolarını kesinlikle izlemeyi unutmayın. Çok güzel short videolar atmaya başladık artık. Şimdiden desteklerinizi bekliyorum. Videoları likelamayı, bu videoyu likelamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kanala abone olmayanların oranı şurada yazıyor. Gerçekten çok üzücü bir oran. Lütfen abone olun ve like atın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hassasiyetlerini vereceğim. Haydi bakalım videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi ayarlarımıza geçtik. Öncelikle size kontrol ayarlarını vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi buradaki kontrol ayarlarımın hepsini aynen birebir şekilde yapın. Çünkü bu hassasiyet ayarları bu şekilde daha iyi gidecektir. Ayrıyeten özel arayüzümüze geldiğimizde atış butonumuzu elli bir yaptım. Bu benim cihazımın büyük küçük olduğundan kaynaklı. Siz eğer cihazınız büyükse arkadaşlar lütfen atış butonunu biraz orta büyük yapın. Eğer cihazınız küçükse atış butonunu biraz düşürün, küçültün. Yani otuz, otuz beş, kırk, kırk beş arası bu şekilde değiştirin. Benim cihazım büyük olduğu için atış butonum büyük. Siz de dediğim gibi küçültün. Bu arada arkadaşlar arkadaşlık listemi ve klanımı temizledim. Yani e, oyuna girmeyenler, oyunu bırakmış olan, aktif olmayan arkadaşlarımızı klandan çıkarttık maalesef ki. Onların yerine yeni alımlar yapacağız. Bir beş kişi falan, beş on kişi almayı düşünüyoruz. Ayrıyeten arkadaşlık listemde de şu anda kimse ekli değil. Bu sebeptendir ki bana arkadaşlık liste atabilirsiniz. I D'm orada yazıyor. beş yüz otuz sekiz yüz doksan bir yüz elli. Abone olup like atan ve profilime gelip like atan, abone olan herkese ekleyeceğim arkadaşlar. Yorumlarda yazın. Hepinizi bekliyorum. Hepinizi ekleyeceğim. Arkadaşlar hassasiyet ayarlarımızı şöyle yaptık. Gördüğünüz gibi geneli yüz elli beş, kırmızı nokta yüz beş, iki x, iki x, e, <laughs> konuşamıyorum. iki x dürbün yüz kırk, dört x yüz otuz, tüfek dürbün yüz otuz, serbest bakışı istediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu hassasiyet ayarlarını şu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar genel yüz elli beş ama her telefonda gitmeyeceği için siz yüz otuz beş ve yüz yetmiş arasında bu geneli, sadece geneli değiştirin. Kırmızı nokta iki x dürbünü dört x'i hiç ellemeyin. Sadece geneli değiştirerek hassasiyette kafa atma oranınızı yüksek derecede arttırabileceğinizi düşünüyorum. Bu sebeptendir ki geneli hareket ettirin sadece. Aşağılara dokunmayın. Hassasiyetlerini böyle deneyin. Güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve beni eklemeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay. Canımsınız. Seviyorum sizi. Bay bay. Evet arkadaşlar, videoyu kısaca böldüm. Şimdi neredeyiz? Hesap nokta com nokta tr'deyiz arkadaşlar. Burada Free Fire elmaslarınızı ucuz, güvenli ve hızlı bir şekilde alabilirsiniz. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yüz yirmi beş elmas otuz iki lira. Sonra aşağı doğru gidiyor iki bin yedi yüz elli elmas altı yüz elli lira. Arkadaşlar burada gerçekten daha ucuza elmaslarımızı alabilirsiniz. Burada çekilişlerimiz olacak, hediyelerimiz de olacak. Açıklamadaki linkten siteye kayıt olup buradan elmaslarınızı alabilirsiniz. Ayrıca burada farklı oyunlar da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu oyunlarda da eğer Yine almak istediğiniz oyun içi paralar varsa buradan da alabilirsiniz. Şimdi videomuza devam edelim.